0 saniyeye 001 00 0 araçla.
Merhaba arkadaşlar, bugün size Loquendo TTS seslerine nasıl şarkı söylettiğimi anlatacağım. Öncelikle bir Loquendo'ya geçeyim.
Metin Poco başlatıcı Ter
Şu an Cem Premium High sesindeyim.
Eti Loquendo TTS.
1.1. Evet.
Kay iptal tamam.
Loquendo TTS Restore. Geri.
Şimdi
Poco başlatıcı. Araçlar.
buna şarkı söyletmek için öncelikle
Sayfa 1. Pla. Öme. Sayfa. Öme. S. Chrome. Sa. A, Galeri. Google. Dosya yöneticisi.
Dosya yöneticisine giriyorsunuz.
Musa. Seçili. Son depolama.
Depolama diyorsunuz.
Audio.
Benim telefonum Xiaomi olduğu için.
M 7 Ö.
Eğer Samsung kullanıyorsanız
Loku E. İşaretli değil. Onay kutusu. 13 öğeden 1 13 arasındakiler gösteriliyor.
Cihaz Cihaz hafızasına ya da dahili depolamaya gireceksiniz. Ondan sonra Loquendo TTS klasörüne girip
Li, Tur, İş, Li, İş, Kere, Kurban, Topş,
Doc klasörüne gireceksiniz.
3 öğeden 1 3 Arasındakiler gösteriliyor. Kerem Gil, Izgara Gö, Kerem, Kerem, Selim, Selim, Zeyn, Zeynep, Kerem, İş, Kerem, ızgara görünümü, düğme.
Bir şey yapacağım. Ha, tamam. Şimdi burada iki tane Kerem, iki tane Selim ve iki tane Zeynep var. Biri gülme, ağlama, şarkı söyleme efektlerinin olduğu,
Zeynep Girdik, Parali,
biri gülme, ağlama, şarkı söyleme gibi efektlerin bulunduğu metin belgesi. İkincisi de soru sorma. Mesela bana yardım eder misin? Masayı hazırlar mısın? Yatağını toplar mısın? Gibi gibi. Mesela siz Kerem'i ağlatmak istiyorsunuz. Şöyle yapacaksınız.
Selim, Sel, Kerem, Kerem Girdik, Paralinguistik,
Buraya giriyorsunuz.
Metin görüntüleyici, K, A,
Ben düzenleye basıyorum hep. Hep düzenleye basarım ben.
2 dakika, A, K, 2, A, A,
Bir geri çıkıyorum ben.
2 dakika, K, K, 2 dakika, K, kapat, kelime, dizini gör, proje, düzenle,
Hı. Düzenle diyorum. Yani ben düzenle diyerek yapıyorum.
HTML gör, Kerem Gir, web görünümü,
Siz istemezseniz öyle yapmayabilirsiniz.
Web görünümü,
Ne oldu? Heh.
satır,
Satır modunu aldım.
Bakın burada efektler çıkıyor. Mesela ağlama efektini bulana kadar kaydırıyorum.
Ya.
Ben yukarı kaydırıyorum şu an. Bakın.
Vay. Vay. Wow. Uf. Tü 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 tü. Tüh tüh.
Ben bunu da aslında ben video çektiğim zaman bunu yapmayı bilmiyordum. Sağ olsunlar Ömer Efe, Gülsüm, Muhammed bana yardım ettiler. Teşekkür ederim onlara. Bakın mesela şu an bir şey içme ses efekti var. Uyuma ses efekti, yani horlama ses efekti. Hapşırıyor bakın.
Şşt.
Bakın şşt diyor.
Yemeni bağlamış telli başına. Zülüfleri düşmüş hilal kaşına.
Bu Loquendo'nun tüm sesleri için geçerli arkadaşlar. Yani Loquendo TTS'nin çoğu sesi şarkı söyleyebiliyor. Aynı bu sesler gibi. Mesela ben ağlama efektini bulacağım.
Rrrr. O. Of. Ne? Ne?
Bakın. Şu an hala geziniyorum. Bakın.
İ. E. E. Hop. Hım. Hı hı. Hı? Hey. Hate. Ha.
Bakın şimdi. Mesela ağlama efektini buldum.
K. Ek. Son söyle. Kaydı durdur.
Kopyaladım.
Ana sayfa.
Ana sayfa diyorum.
Poco.
Mesela Telegram'a yapıştıracağım.
Temalar. Video. S. Ö. Play. Ö.
Öncelikle bir şey yazacağım.
Ö.
Öyle yapıştıracağım ben.
E. M. Com.
Şöyle.
Düzen.
Mesela ağlam.
Yakın. Sil.
Mesela bir şey yazacağım işte.
Shift. Üst karakter. Üst karakter. Sil. N. Boşluk. Boşluk. 5. B. Sil. 5 dakika. B. 5 dakika. Sil. Q. B. A. N. B. B. U. U. Boş. 1. 1. Boş. S. D. D. E. E. B. N. N. E. E. M. M. E. E.
Bu bir deneme yazdım. Ondan sonra yapıştırıyorum.
Bu bir. Düzenle. İmleci.
İm, yapıştır.
Yapıştır dedim.
Yapıştırıldı.
Bakın, ağlama efekti yapıştı. Şimdi klavyeyi kapatıyorum ve tekrar okutuyorum.
Klavye. Bu bir deneme. Bu bir.
Konuşmayı duraklat veya devam ettir kısa yolunu kullanarak.
Yeni satır. B silindi.
Evet, şimdi sesli mesaj kaydedeceğim.
Burada henüz geri 6 dakika.
Bakın şimdi.
Burada henüz A K S M S. Bu bir deneme. Burada henüz mes. Burada henüz mes. Daha gönder. Ses. Geri dön. Ses. G. Ö. Pojo. Araç. No. 7 dakika kaydı durdur.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.